Kanunumuza göre kural olarak ilgili kişilerin veri sorumlusuna yaptığı başvuruların veri sorumlusu tarafından 30 gün içinde cevaplandırılması gerekiyor. Ancak kişinin başvurusu reddedilir, ilgili kişinin yaptığı başvuru reddedilir veya verilen cevap ilgili kişi tarafından yetersiz bulunursa ya da veri sorumlusu tarafından herhangi bir cevap verilmediği takdirde ilgili kişi 30 gün içerisinde kurula şikayet etme hakkı var. Ancak burada vurgulanması gereken bir durum şu. Eğer herhangi bir cevap verilmemiş ise, veri sorumlusu tarafından herhangi bir cevap verilmemişse bu takdirde süre veri sorumlusuna başvuru tarihinden itibaren kurula başvuru açısından öngörülen süre 60 gündür. Veri sorumlusuna başvurulduğu günden itibaren 60 gün içerisinde kurula şikayet başvurusunda bulunması gerekiyor ilgili kişilerin. Ve kural olarak da veri sorumlusuna başvuru yolu tüketilmeden kurula şikayet hakkı kullanılarak başvuru yapılamıyor. Yapıldığı takdirde de usul yönünden reddedilerek tekrardan bu yolu tüketmesi, kullanması noktasında ilgili kişiler bilgilendirilmektedir. Kurula intikal eden şikayetler temelde kanunun 15. maddesi hükmü çerçevesinde doğrudan doğruya kurulumuz tarafından değerlendirilmektedir. Kanunda öngörülen süre, ilgili kişilerin kurula yaptığı şikayet başvurusu üzerine kurul tarafından cevaplandırma süresi olarak öngörülen süre 60 gün. 60 gün içerisinde herhangi bir cevap verilmediği takdirde başvurunun reddedilmiş sayılacağı belirtilmiş durumda. Burada kurul yürüttüğü inceleme sırasında kurulun 15. maddeden kaynaklanan bir takım yetkileri var. Tabii veri sorumluluğu açısından da öngörülmüş bir takım yükümlülükler var. Bunlar şöyle: kurul devre sırrı niteliğindeki bilgi ve belgeler hariç olmak üzere veri sorumlusu gerçek veya tüzel kişilerden her türlü bilgi ve belgeyi alma yetkisine sahiptir. Dolayısıyla da veri sorumluları da kurulun yürütülen bir inceleme nedeniyle kendilerinden talep ettiği devre sırrı niteliğindeki bilgi ve belgeler hariç her türlü bilgi belgeyi 15 gün içerisinde kurula intikal ettirmek durumundadır. Ya da eğer kurul gerekli görmüşse yerinde inceleme yapılmasına imkan sağlamak durumundadırlar. Yürütülen inceleme sonucunda eğer bir ihlalin olduğu noktasında bir tespite varırsa kurul bu noktada hukuka aykırılığın giderilmesi için ilgili taraflara tebliğde bulunur ve kurulun yapmış olduğu bu tebliğ üzerine de veri sorumluları en geç 30 günlük süre içerisinde kurul kararının gereğini yerine getirmek durumundadırlar.
Kanunda temel olarak kişisel verilerin korunması mevzuatından kaynaklanan hakların kurulu açısından irdelenebilmesi için öngörülen yöntem şikayet yöntemi olmakla birlikte ilgili kişilerin başvurduğu şikayet yönteminin dışında ihbarlar da kurula intikal edebilmekte. Ya da bunun dışında tamamen medyada çıkan haberler ya da duyumlar üzerine bir kişisel veri ihlali iddiasının kurul tarafından öğrenilmesi durumunda da kurulumuz resen inceleme kararı ararak bu konuda inceleme yürütme yetkisine de sahip bulunmaktadır.